Bir dakika. Nerede lan bu müzik? Heh. Merhaba arkadaşlar, ZetaVideoK'den ben Kaan. Yeniden, yepyeniden, tekrardan ve uzun süreden sü- süreden sonra bir tane normal oyun çekeceğim. İki gün. Uzun benim için. Evet. BlackLight Retribution çekeceğim bugün. Bir deneme sürümü diyelim biz buna. Alıcı. Sahip olunan. Bunu kuşan, kuşan, kuşan. Al şunu. Silah künyesi tamam, tamam. Her şey tamam. Kahraman. Haftalık ücretsiz kahramanlar veriyorlar. Onu kullanabiliyorsunuz. Hepsinin bir farklı yeteneği oluyor. Bunu fazla sevmiyorum. Bu ama tam sniper'cı. Her neyse ben oyuna başlayayım. Oyunu göstereyim size. Ana ekranı falan geçiyorum direkt. Direkt oyunu göstereceğim. Oyun normalde İngilizce ama ben Türkçe'ye de oynuyorum. Türkçe'de hiç sarmıyor beni valla. Oh shit, canım çok sıkıldı. Çekerken video sıkılıyorum ama sizin halinizi düşünemiyorum. Evet. Oyuna başlayalım. Atalım. Mesela bunun yeteneği kendini kamufle ediyor sürekli. Her skill kendini saklamaya özelliği. Özellikle. Biz bunda oynayayım oynayayım oynayalım. Ah! O siktir! Cana bak, otursam ölecek ya. O silah en sevdiğim silah. Şu daha iyi. Hadi görüşürüz. Ananı sikeyim ya. Nasıl ölmezsin? Seni görüyorum orospu çocuğu. Amına koyayım ya. En sevmediğim. Spawnla bekliyor orospu çocuğu.
One minute till explode.
Amına koyayım ya. Yemin ediyorum bundan daha zor oyun oynamamışımdır. Ya yeter lan yeter. Birini öldürüyorum diğeri geliyor, sikeceğim artık amına koyayım. Yeter, ananı sikeyim, kafasını değiştim. Aldım ben onu. Ah. Yenilgi mi az siktir. Her neyse artık devam edelim. <coughs> Sonunda iyi öldürme yaptım. Ya bırak şey, o silahı daha iyi ya. Bırak siktir et bu bölümü ya. Bu ne ya? Daha şeyi gördük şimdi, bu neymiş? Tepenin kralı. Bunu hiç oynamadım, bir gireyim. Nasıl olacağını merak ediyorum. Tun tun tun. Ay benim ağzı ama ya. O kadar hızlı yer değiştirmem mümkün değil ama ya. Amına koyayım bir dur ya. Yemin ediyorum şu Ezat'a gıcık kaptım. Bezat mı Ezat mı amına koydum. Of. <coughs> Muhteşem parçalandı. Lan vurdum iki kere lan. Eminim vurduğuma. Oho. Hep beni bu orospu öldürüyor. Sikeceğim belasını şimdi bunu da.
La ölün amına kodum, ölün lan. Şimdi biri daha gelir, o beni öldürür. Mega. Hadi. Yep. Birazdan patlayacak ama neyse. Bu tankta güvendeyim, hiç olmadı. Bu, bu ne lan? Sikeceğim amına, benim içinden çıkmamı mı bekledin yavşak? Orospuna bak ya. Lan yeter lan, yeter lan. Tamam anladım, aynı şeyde <laughs> T S'den falan konuşarak oynuyoruz, onu anladım. Bana ne konuşuyorsunuz amına koyayım?
Lan yeter lan, bir durun lan. Bir durun, bokunuzu yiyin, bir durun lan. İşte bu be.
Thirty seconds till
Bir.
objective nearing completion.
Asiktir kaç. Yes. Vay oradayım lan. Yay, listedeyim. Lan şey ha. Bu kadar. Görüşürüz. Bir dahaki videoda artık devam ederim. Bu bölümü kazandım. Bir kaybetme, bir zafer. Sonraki tamam. Görüşürüz. Dur lan.